Evet arkadaşlar, yeni bir videodan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda videomuzun başlığında görmüş olduğunuz gibi yem karacağız. Şimdi makinenin içinde yüz kilogram civarı bir yem var. Onu koyunlarımız için buraya dökeceğiz. Buradan direkt koyunlarımızın yemliğini vermesi rahat oluyor. Daha sonra gidip büyük başlarımızın yemini karacağız. İsterseniz şöyle ben bir dökeceğimiz yeri göstereyim size. Şimdi bu buranın arkası koyunlarımızın durduğu yer. Buraya döküyoruz. Sonra bunu geri kapatıyoruz, tavuklar falan eşelemesin diye. Ardından koyunlarımızın oraya yemini yap dökeceğimiz zaman çuvallarla döküm işlemi yapıyoruz. Hani bir nevi yolu yakınlaştırıyoruz yemliğin. İsterseniz geçelim arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bunu kapatmadığımız zaman tavuklar çok fena dağıtıyor. Şimdi gidip makineyi yeniden dolduralım.
Arkadaşlar makineyi park ettik buraya. Şimdi diğer traktörümüzle doldurma işlemi yapacağız. Daha sonra karıp dökeceğiz. Traktörümüz T D yetmiş beş. Yeni yıkattım daha. Arkada ağırlık olarak pulluğu kullanıyoruz arkadaşlar. Bir ağırlık alıp veya yaptırmadık. Geniş alanlarda pulluk iş görüyor. Pulluğun en kötü yanı geriye doğru uzun olması. Hani yer çok kaplıyor. Ya bu pulluğun geri doğru uzun olmasının avantajı da pulluk sekiz yüz dokuz kilogramsa geri doğru uzun olduğu için yani bir ton basıyor neredeyse arka kollara. Öyle düşünebilirsiniz. Onun avantajı o. Şimdi buradan dört tane balya atacağız yem kepçenin içine. Oradan götürüp yem karmaya boşaltacağız. Ardından bir üç kepçe kadar arpa silajı, daha sonra iki kepçe mısır silajı. Rasyonumuz böyle. Önceki videolarımı izleyenler varsa onlar da biliyordur zaten. Yaklaşık bir ton civarı yem karıyoruz veya bir ton iki yüz kilogram civarı. Bu yemin iki yüz kilogramını veya yüz elli kilogramını koyunlar için ayırıyoruz. Bugün biraz önce videoda görmüş olduğunuz gibi hayvanların büyük başlarındakini döktükten sonra koyunlara ayrılan kısım kalıyor makinenin içinde. Her akşam koyunların durduğu damın kenarına döküyoruz. Oradan alıp veriyoruz direkt koyunlara. Şimdi laf uzatmadan balyaları yükleyelim. Makinemizi dolduralım. Şimdi kepçeyi yanaştırdık. Balyaları yükleyip götürüp boşaltacağız arkadaşlar.
Şimdi balyalarımızı yükledik. Gidip makinemizi boşaltabiliriz. Şu aynanın da civatası var orada bir tane. Hani aynanın dönüş sertliğini, yumuşaklığını ayarladığımız. O civata gevşemiş. Ayna durmuyor bir yerde. Böyle oynuyor. O yüzden ben de şöyle öne aldım. Kapıyı kapatmasın diye. Onu da bir ara sıkıp düzeltmek lazım. Belki dikkatini çekenler olur videoda. Ondan bir açıklamak istedim. Şimdi makinemize doğru gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar makinemiz Erdallar sekiz metreküp dikey bir makine. Biz bunu yüzde elli hibeli aldık. Daha yeni sıfır sayılacak şekilde. Makinemiz böyle. Arka kepçesi falan on numara arkadaşlar. Kaldırırken herhangi bir malzemeyi dökme olasılığı falan yok. Şöyle güzel bir sistem yapmışlar. Malzeme dökülmeden direkt makinenin içine giriyor kepçeden. Tabii biz pek kullanmıyoruz arka kepçeyi. Traktörle dolduruyoruz direkt. Şimdi şöyle bir çeneyi açalım. O bir yandan kaba malzemeyi inceltiyor. Ben de mısır silajını dolduruyorum.
Çalıştırmadan doldurursanız, doldurduktan sonra çalıştırırsanız o zaman da makine üstten taşırma yapıyor arkadaşlar. Bu marka fark etmez. Marka fark etmez sizin tüm makinelerde oluyor. Yani biz makineyi alacağımız zaman araştırdığımızda duyduk bu sorunları. Bu da kullanışa bakar. Kullanmayı biliyorsanız sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle biraz sallayalım. Yola dökülmesin. Evet arkadaşlar, ben yorumlara veya eleştiriye açık birisiyim. Dediğim gibi saygılı biçimde eleştiri yapılırsa, yani insanların hatasını söylemek kötü bir şey değil. Hatanızı biri size söylemez. Siz hatayı yapmaya devam edersiniz. Hiçbir değişiklik olmaz. Yorumların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden yorumları yapabilirsiniz. Görüyorum bazı kanallarda yorumlarda mesela on beş yirmi tane yorum var adamın. Hiçbirine cevap vermemiş. Tabii büyük kanallara hak veriyorum. Adam üç yüz dört yüz tane yorumun hangisine cevap versin? O ayrı konu da. Ama on beş yirmi tane böyle bir aile gibi küçük bir kanalınız varsa, hani yorum az gelen bir kanalınız varsa, kanalınız daha yeni ise ben vermenizi tavsiye ederim. Yani insanlar size onu size o yorum yaparken karşılık bekleyerek yapıyor yani. Sizin o insana bir yorum olarak cevap vermeniz o insan için güzel bir şey, hoş bir şey. Ben öyle düşünüyorum yani. Bilmiyorum, başka insanlara göre belki doğru değildir, yanlıştır, orası ayrı konu. Benim düşüncem bu. İkinci kepçemizi de boşaltacağız şimdi. Şöyle yanaşıyoruz. Makineye vurmayalım. Kepçemiz sonuna kadar kalktı. Biraz da rahatsızım arkadaşlar. Soğuklar ister istemez etkiliyor insanı. Sonuçta hayvancılık işiyle uğraşıyoruz. Üçüncü kepçemizi boşaltıp makinemizi çalıştıracağız. Ardından mısır silajına koyacağız arkadaşlar.
Kepçemiz yağını, yağ basıncını traktörün hidrolik pompasından aldığı için biraz yavaş inip kalkıyor. Biz bilerek kuyruk miline bir pompa taktırmadık. Hani traktörü sadece kepçe için değil de her türlü işte kullandığımız için kuyruk mili de lazım oluyor. Makine çalıştırıver. Babam gelmiş. O çalıştırsın makineyi. Ben de silajı alayım. Rüzgar geri kapatacak herhalde. O yandan geliyor rüzgar. O taraftan diyelim. Bizim burada o yandan derler, bu yandan derler. Yani yöresel konuşmalarımız böyle. Şimdicik, şimdicik şuradan alalım mısırımızı götürüp dökelim. Şimdi arkadaşlar önceden YouTube'a yeni başladığımda pek konuşmayı falan beceremiyordum. Şimdi de o kadar akıcı bir konuşmam yok. Biliyorum, farkındayım. Ama eskiye bakaraktan, önceki kanala ilk, ilk video atmaya başladığım günlere bakaraktan biraz daha düzeldi diye düşünüyorum ben. Yani kamera olunca, video olunca insan biraz gergin oluyor, değişik oluyor. İçinizden böyle benim gibi video tam varsa illaki bilir. Normalde ne kadar akıcı konuşursan konuş. Video çekerken illaki bir tutukluk oluyor arkadaşlar. Sürekli yem karma videosu atıyorum diye kızmayın arkadaşlar. Ee, kış ayı sonuçta tarla işi yok, takka işi yok. Günlük çiftlikte yaptığım işlerden videolar alıyorum sizler için. İlla ki belki diyebilirsiniz hani durmadan yem karma mı izleyip duracağız arkadaşım. Farklı bir şeyler çek diyebilirsiniz. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum.
Şimdi makine acaba kaç kilo oldu? Şöyle bir yanından geçelim. bin yetmiş dört kilogram. Denktir ya. Uğraşmayalım. Ön lastiklere yük binmesin. Birazcık kepçeyi yere basalım. Ön dingil rahatlasın. Evet, bu kadar yeterli. Ve stop. Dit dit dit. Tamam, dit dit. Şimdi kapımızı açıyoruz arkadaşlar. Ardından yemlemeyi yapacağız. Hayvanlarımız arkada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bir makinemize bakalım. Şurada az bir saman kalmış. Şu an biraz daha kaba, biraz daha incelmesi lazım. Yaklaşık on iki on üç dakikada, en fazla on beş dakikada full karıyor arkadaşlar. Tabi bu sizin ne kadar büyüklükte karmak istediğinize de bağlı. Kaba olsun isterseniz malzeme on dakika karmanız yeterli. Ama biraz daha ince olsun isterseniz, hani koyunlar için falan ince çıkarmak isterseniz on beş dakika falan karmanız gerekiyor. Traktörümüz düşük devirde. on iki bin on üç bin gazda. Traktörü kasmıyor makine. Şöyle aşağı ineyim ben. Hava çok soğuk arkadaşlar. Şöyle yanında camlarım var. Ben buradan malzemenin ne kadar karışıp karışmadığına bakabiliyorum. Şu an mesela bir kademe saman var. Alt ve üstte boşluklar var. Şu an biraz daha karılması gerektiğini anlamına geliyor bu. Kepçemizi indirelim. Ya da şöyle bir kaldıralım, boşalsın.
Şimdi biraz daha karsın, ardından yemlemeyi yapalım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videomuz böyleydi. Umarım severek izlemiştirsiniz. Gördüğünüz gibi hayvanlarımızın yemi karıldıktan sonra hani dökme aşaması dört beş dakika en fazla, en fazla beş dakika yani gördüğünüz gibi. Yem karmanın kolaylığı bu. Avantajları bu. Bir de güzel bir iş çıkartıyor. Yemlerin hepsini birbirine homojen bir şekilde karıp hayvanların yem seçmesini engelliyor. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.